Teniste kontrolü elinde tutmak isteyen oyuncular için Wilson'ın en ikonik modellerinden biri geri döndü. Bu yeni Blade 98 v9. Blade 98 305 gramlık ağırlığı ve 98 inçlik kompakt kafa boyutuyla vuruş anında size net bir temas hissi verir. İlk topa dokunduğunuz anda stabiliteyi hissettirir. Bu raketin karakteri hassasiyet üzerine kuruludur. Kordaj yapısı daha sıkı ve daha düzenlidir. Bu sayede topu tam istediğiniz noktaya yerleştirmenizi kolaylaştırır. RA değerinin 62 olması Blade 98'e yumuşak ama aynı zamanda tok bir his kazandırıyor. Kol dostu bir esneklik sunarken güçlü vuruşlarda kararlı kalmaya devam ediyor. Uzun ve tam bir vuruş gücüne sahipseniz, nokta atışı yapan düz veya kapalı açı vuruşları seviyorsanız, file önünde netlik arıyorsanız Blade 98 bu oyuna çok iyi uyuyor. Blade 98'in amacı sizi patlayıcı güce boğmak değil. Asıl gücü vuruş tekniğinizle birlikte ortaya çıkar. Kompakt tatlı noktası sayesinde topu sıkı bir temasla yönlendirebilir, spini daha kontrollü bir şekilde üretebilirsiniz. Saha içinde kararlılık, hassasiyet ve profesyonel bir temas hissi arayanlar için Wilson Blade 98 v9 güçlü bir seçenek. Oyunu kontrol etmek isteyen oyuncular için tasarlanmış bir raket. Raketin satın alma linki ve inceleme yazısı açıklamada.